Bakın Mısır'daki Ra bir isim değil. Dikkat edin. Sıfat. Nasıl bir sıfat? Şöyle bir şey var. İsmi var. Marduk. Bakın ismi Marduk. Ra değil. Ra sıfatını kendine alıyor. Dikkat edin buna. Peki Ra sıfatı o güne kadar yoktu da kendi mi uydurdu? Değil. Nereden geliyor? Daha öncesine bakın. Nereden geliyor? Mu'dan geliyor. Peki Ra Mu var.
Ramu.
Yani burada Ramu denilen ışık dinine ilişkin orada rahipler var. Ramular var. Yani ışık işçisi diyeyim, ışık rahibi diyelim, ışık dini diyelim. Ve buradaki ışık kötü bir ışık değil. Mu'daki ışığın da ismi Ra'ydı. İşte kafa karıştıran şey ne? İyi bir ışık tanrısı dini, ışık, kadiri mutlak da bir enerji, ışık, frekans nasıl algılarsanız doğmamış, doğrulmamış olan gücün ismi Mu'daki. Ve sen geliyorsun bunu ne yapıyorsun? Mısır'da ben Ra'yım diyor. Ben Tanrı'yı, bütün evreni yaratan Tanrı benim diyor. Bakın şirk koşturmak. Herkes onu Ra olarak biliyor ama Ra'nın orijinali o değil. O Mu'daki Ra ile Mısır'daki Ra'yı birbirine karıştırmayın.